Tekrar Buhari'ye dönüyoruz. İman kitabının, yani Buhari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sözleri topluyor. Buhari rahmetullahi aleyh de onları konu konu toplamış. Buhari gibi bir alim İman kitabının 30, yani iman bölümünün imanla ilgili gördüğü hadislerin 39. hadisi olarak bunu kaydetmiş. Ne demek Buhari ne anlıyor? Nasıl meleklere iman, kadere iman ve diğer iman şartlarını mümin olmanın gereği olarak inanıyorsa Buhari, din kolaydır. Kim zorluk çıkarırsa kendi kendine mağlup olur sözünü de iman edilecek şeylerden birisi olarak görmüş İmam Buhari rahmetullahi aleyh. Din kolaydır. 20. asırda da kolaydır. 23. asırda da kolaydır. Uzayda da kolaydır. Toprakta da kolaydır. Denizde de kolaydır. Din kolaydır. Mekke'de de kolaydır. İstanbul'da da kolaydır. Moskova'da da din kolaydır. Çünkü Allah yuridullahu bikumul yusr ve la yuridu bikumul usr. Allah bütün kullarına kolaylık murad etmiştir. Kaldıramayacağı hiçbir yükü Allah kullarına yüklememiştir. Namaz, zekat, cihat, infak, her ne varsa hepsi tabii ve insan standartlarında yapılacak işlerdir. Ancak sen 5 çocuk babası olduğun halde veya sen annene babana hastanede hizmet etmek zorunda olduğun halde her gün 7000 defa şu kadar tesbih çekeceğim, 3300 Yasin okuyacağım, 700 Bakara suresi okuyacağım diye kendi kendine bid'atler icat edersen altında kalırsın. Allah'ı ararken Allah'ın cehennemine çarparsın. Kendi kendine iş çıkarma. Bir hasta iyileşmesi için efendim 7777 Yasin okursa iyi olmuş. Ulan bu adam bunu okuyacak halde olsa doktorun kapısında ne işi vardı zaten? Bu adam 70 sene daha dinç, güreşçi gibi pazuları olarak yaşasa bitiremez bu Yasinleri. Nasıl olsa at kafadan, bir tane eksik okudun. Üstelik de tek abdestle okunacak. Bir hesap ediyorsun ki 120 gün hiç abdesti bozulmaması lazım bu adamın. Şeytan, şeytan bazen sarıklı, sakallı, eli tesbihli de gelir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a Kur'an öğretmek için geldi şeytan. Sana Ayetel Kürsi'yi öğreteyim dedi. Şeytanı biz Kur'an düşmanı zannediyoruz. Öyle şu yaştan aşağısı okunmaz filan diye inananlardan değil şeytan. O öyle enayi bir şeytan değil o. Ayetel Kürsi'nin bir silah olduğunu Ebu Hureyre'ye şeytan gösterdi. Geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor dedi. Doğru diyor melun dedi. Doğru söylüyor.